Hakem Aykut eski bilek güreşçisi.
Ready?
Bu arada kollar iyiymiş harbiden. iki bin on iki yılında onun salonunda hazırlanmıştım. Orada sağ sol Türkiye şampiyon olmuştum. Buraya çektim dedim. Cengiz abi diyor beni çekti mi diyor. Bir tek onu çekmeyi unutmuşuz abi sen maşallah. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bir spor salonuna gideceğiz. Spor salonundaki vücut geliştirmeci arkadaşlarla bilek güreşi yapacağız ama ben yapmayacağım.
Çıkışın sağından devam edin.
Aslan abi yapacak. Aşağı yukarı bir sekiz dokuz aydır beraber çalışıyoruz. Şimdi oradaki arkadaşlar da önce Aslan abi tabii ben yenebileceklerine inanmıyorum ama ola ki yanlışla yenerseler sonra ben atacağım. Beni de yenerseler şu an kolum çok acıyor abi. iki yüz dedim çok. <laughs> Rakamı yükseltemedim çünkü çok dirseğim acıyor gerçekten. Şimdi inşallah gidiyoruz. Bakalım ne olacak. Formatı da biraz değiştirdik. Hani hep böyle dışarıdaki insanlarla atıyorduk. Biraz da böyle vücut geliştirmecilerle atacağız inşallah. Genelde bilek güreşleriyle attığım zaman çok fazla yayınlama dendiği için bilek güreşleri profesyonellerle yayınlayamıyorum arkadaşlar. Şimdi ne kadar kalmış? bir nokta üç kilometre dört dakika. Orada görüşürüz arkadaşlar. Zeytinburnu'nda e, tam bir old school salon. Abi kolay gelsin. Şimdi mekan olarak buraya ayarladık. Spor salonunda bilek güreşi masası olmaz sonuçta. İlk maç. Şey sen başlat istersen Aykut. Aleykümselam.
Tuşu ayarlayayım mı, böyle mi başlayacaksın?
Düz başlat istersen ki şey olsun. Hakem Aykut eski bilek güreşçisi.
Ready? Go.
Aynen ilk maç. Bitti orada biter aynen.
Baş bitti.
Aslında abi hiç, hiç alışkın olmadığı bir yerde ilk maçını yapıyor.
Sen de yap, sağda dene. Ben geleyim mi? Abi ben geleyim.
Sen, sen gelirsin bekle yani ben geldiğimde sen. Sağda ben de şeyim var.
Gördün mü? Ben yapamam.
Aslan abi ikinci maçı aldı.
Bitti.
Aynen.
Aha.
Aha şimdi yandı.
Avrupa ve Dünya şampiyonu.
Avrupa ve Dünya ve uzay.
Abi gel bir ben bir deneyeyim ya. Gel gel bir. Denemek isteyen buyursun. Buyurun.
Yeni bir rakip geliyor.
Abi iddiamızı koyalım mı ortaya?
İşte ama Aslan abi yendikten beni yene, beni yene diyelim.
Zaten burada yener. Gel Muhammed böyle.
Gel kral. Abi dinlen istiyorsan, yoruldun sen.
Yeni bir rakip. Eline destek alabilirsin, tutabilirsin. Biraz daha istersen bunu kapat, sakatlanma. Daha çok güç üretirsin. Aynen buraya tam yapışırsan çok güzel güç üretirsin. Başla.
Tutabilirsin masayı.
Bu arada kollar iyiymiş harbiden. Aman aman çok sakat kaldı abi. Aman.
Sol, sol var mı? Sol.
Yeni bir rakip daha geldi.
Türkiye'nin gençleri yani daha yeni öğren.
Aman abi. Ha. Yeni bir rakip daha. Tamam. Hasan abi müşteriler geliyor.
Bir dene ya.
Masayı dışarı aldık.
Hele bir gel ya sen bana Gel.
Biraz böyle yükselttik. Hadi abi.
Gel sen. Yok bir dene ya.
Gel bakalım.
O eldiveni çıkart ama.
Hadi. Elinden çıkar yeni tamamı.
Olay iyice kızıştı. Aykut sen başlat istersen nizami şekilde. Salon doldu.
Başla.
Aslan abi ilk maçı aldı.
Maşallah.
A- abi aman omuz çok sokuyor.
Sokamazsın tabii.
Aa yendi Aslan abi onu. Bunu da atacağım, haberin olsun. Bunu da atacağım oraya.
YouTube'a atacağız, YouTube'a.
Hem yendiğini atacağım hem yenildiğini.
Ee, kol şey olmasın. O sakatlama yaşamama. Hmm.
Başla.
Bakalım.
<laughs> Eline sağlık dedi.
Valla ne kadar bilekleriniz kuvvetli olursa olsun. Hayır.
Hadi.
Abinin bilek çok şey. Şey değilim yani. Ben normal abi.
Tutabilirsin buradan istersen. Gövdeni yaklaştır dirseğine. Şu omzun biraz daha şöyle. Heh.
Aynen.
Bileği bükme ilk başta. Başla.
Güzel.
إذا واحد يكون عصب قوي. جرب بس ما عنده.
Güzel. Sıradaki gel. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
خايف من
Gel.
Aynen. Orijinal sırada sen varsın.
Gel oğlum gel.
Aa, güzel güzel maşallah maşallah güzel. Dene bakayım. Haydi bakalım.
Abi sondaki sporcuların hepsini ezdiniz böyle ya.
He?
Sporcuların hepsini eziyorsunuz teker teker.
ايدك مايلة، ايدك مايلة، استنى.
İyi yine maşallah.
روح وحش وحش.
Tamam. Güzel maşallah.
Bak ne dedim baba?
Güzel daha var.
Hasan abi yoruldu artık.
Abi.
Gel gel. Gel uzun gel.
Şimdi evet dirseğin çok öne gidiyor ya, gitme payı tamamen yok oluyor.
Hasan abi bu ara biraz yoruldu. Bayağı çalıştığı için.
Tamam, sonra istiyorsun.
Solu dinlenik.
El, elde gitmiyor. Gelen varsa buraya yani salla buraya.
Çok oynuyor yani. Aslında sabit, kolu sabitlesen.
Basamıyorsun çok istediğin gibi. Sekiz.
Kolun ağrıdı mı abi?
Yok, sızı var, ağrıyor.
E, antrenman yapabilecek miyiz?
Bakarız. Yolda belli olur.
Yolda söylersin abi sen bana.
Yok.
Bizim eskiden bir Cengiz abimiz vardı. E, bilek güreşi salonunda onun çalışıyorduk iki bin on iki yılında. Onun salonunda hazırlanmıştım. Orada sağ sol Türkiye şampiyon olmuştum. O burada İncirli'de bir yer açmış böyle. Mekan burası. Mekan on numara. Herkesi bekleriz. Özlem abla eski Türkiye şampiyonu bilek güreşinde. Salon çok iyi. Herkesi bekliyoruz. Buraya çektim dedim. Cengiz abi diyor beni çekti mi diyor. Bir tek onu çekmeyi unutmuşuz abi. Sen maşallah.
Wow, wow, wow.
<laughs> Asıl Özlem ablayı çekmek lazım. <laughs>